Merhabalar. Bugün Raynaud fenomeni ya da Raynaud hastalığından bahsedeceğim. Maurice Raynaud adında bir Fransız hekimi tarafından bin sekiz yüzlü yıllarda ilk kez tanımlandığı için bu sendrom onun adını taşımaktadır. Raynaud fenomeni ya da Raynaud hastalığında özellikle genç kadınlarda stresten, duygu durum bozukluklarından, emosyonel değişikliklerden ve soğuktan kaynaklı uçlarda, distal ekstremitelerde, ayaklarda ve ellerde renk değişiklikleri olmasıyla karakterizedir. Mavi, mor ya da beyazlaşma gibi renk değişiklikleri en önemli şekilde kendini göstermektedir. Sadece renk değişiklikleri değil, aynı zamanda uyuşmalar, karıncalanmalarla da belirir. Özellikle soğuk mevsimlerde, kış aylarında görülmektedir. Bunun haricinde sigara içmekle de ilişkili olduğu saptanmıştır. Ve aynı zamanda strese bağlı olarak da oluşabilir. Bunlar altta yatan bir hastalık olmadan görüldüğü zaman ortaya koyduğumuz primer Raynaud sendromu adını almaktadır. Bir de bazı hastalıkları sekonder olarak otoimmün veya romatoid artrit gibi hastalıkları ikincil olarak gelişebilen durumlarda da sekonder Raynaud sendromu adını alır. Bu hastalıklarda altta yatan nedenlerin tedavisi ön plandadır. Bunun haricinde soğuktan uzak durmak, sigaradan uzak durmak, duygusal bozukluklardan uzak durmak, stresi azaltmak gibi tedavi yöntemlerini, yaşam tarzı değişikliklerini önermekteyiz. Bunların haricinde kalsiyum kanal blokörleri gibi ilaçlar, antiplatelet, antikoagülan gibi ilaçları da gündemimize alabiliyoruz ve bunlar ciddi damar tıkanıklığı yapıyorsa anjiyo ve sonrasında damar tıkanıklığını yol açan asıl damarların tekrardan açılması, yani revaskülarizasyonu gündemimize alabiliyoruz. Sempatektomi adı verilen özellikle sinirsel kaynaklı damar büzülmesi, vazospazma neden olan mekanizmayı ortadan kaldırmak da özellikle geçmiş yıllarda çok yapılan bir ameliyattı ve şu an daha nadir de olsa gerçekleştiren merkezler bulunmaktadır. Sonuç olarak Raynaud sendromunda stresten uzak durmak, sigaradan uzak durmak ve aynı zamanda da soğuk havalardan kendimizi korumak gibi yöntemleri hastalarımıza önermekteyiz. Fakat bunlara rağmen ilerleyici durumlarda ilaç tedavileri veya çeşitli müdahaleleri gündemimize alıyoruz. Teşekkürler.